Hocam, sela okundu, ancak yetişiriz.
Peki.
Hocam, sinemaya siz de gelecek misiniz?
En az sizin kadar hikayenin sonunu merak ediyorum.
Ey Allah'a iman edenler! İcabet ediniz. Allah'a, Allah'ın Resulü'nün sizlerin hayatını koruyan davetine. İlahi, altı yüz bin Müslüman birden boğazlandı.
Akif Bey değil mi bu?
Yanan can, yırtılan ismet, akan seller bütün kandı. Ne masum ihtiyarlar süngüler altında kıvrandı. Ne bir kez hanumanlar işte, yangın verdiler, yandı. Şu küllenmiş yığınlar hep birer insan, birer candı. Hazreti Mevlana'nın şöyle bir hikayesi var. Fakir bir adamın harabe bir evi varmış. Çoluğuyla çocuğuyla birlikte orada yaşarmış. Adamcağız her sabah işine giderken eve dermiş ki, ey eski yurdum, sakın bana haber vermeden yıkılıp da çoluğumu çocuğumu mahvetmeyesin. Bir gün gelir bakar ki ev yıkılmış. Üç çocuğunu da birden ezmiş. Yıkık yurdun harabelerinin üzerine çıkmış, baykuş gibi ötmeye başlamış. Bana haber vermeden niye yıkıldın da ocağımı söndürdün? Üç çocuğumun canını aldın. Bu kadar vefasızlık olur mu? Ben sana her sabah yalvarmamış mıydım demiş. Evde ona demiş ki, beni azarlama. Ben sana binlerce kez bu akibeti anlattım. Benim ayakta duracak halim kalmadı demek istedim. Ama ben ne zaman ağzımı açtımsa sen benim ağzımı bir avuç çamurla tıkadın. Duvarlarındaki çatlaklar hep bir lisandı. Ama sana hakikati bir türlü anlatamadım. İşte bizim halkımızın da devletimizin de vaziyeti böyledir. Neresi çatladıysa yamamaya baktı. Bir avuç çamur tıkadı. Temele hiç bakmadı. Nihayet bir gün geldi ki ev ansızın yıkıldı. Teşekkür ederiz ki tamamen yıkılmadı. Fakat yine gaflet gösterirsek alt tarafı da yıkılacaktır. Peki ne yapalım? Bugün Bulgar kapıya dayanmış. Edirne düşmüş. Bazıları sulh edelim. Duvara bir sıva vuralım da duvar ayakta kalsın diyor. Efendiler, gençler, bu duvar yıkılıyor, yıkılıyor. Sen duvara sıva çaresi düşünürsen o duvar çöktüğünde altında kalırsın. Hadi yurdunu Allah'a bırak, çık yola. Çık ki vatan kurtula.